Merhabalar, ben e, operatör doktor Anar İbrahimov, Musa Gül Hastanesi'nde üroloji kliniğinde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugünkü konumuz e, idrarda gözüken, e, gözle gözüken makroskopik hematüridir, kanamadır. Genelde idrarda kan olmaması lazım. Bu bazen e, tesadüfen idrar tahlillerinde mikroskopik olarak dediğimiz şekilde de gözükebilir. Bazen de gözle de gözükebilir. Mikroskopik olarak tahlillerde kan gözüktüyse herhangi bir yaş farkından fark etmesin, e, mutlaka e, uzmana danışılması lazım. Bu idrardaki kanlar, e, tesadüfen tespit edilen kanlar bazen daha ciddi hastalıkların belirtisi olabilir. Ama bizim şu anda konuşacağımız genelde daha çok yaşlı, e, orta yaş bir de yaşlı insanlarımızda gözle görülen idrar yolu kanaması. Eğer idrarda idrar yolu kanaması gördüyseniz de mutlaka bir üroloji uzmanına gözükmenizi öneririm. Bu e, ağrısız, sessiz, sedasız kanamalar, pıhtılı kanamalar hatta en çok mesane kanserinde gözüken bir kanamadır. Mesane kanseri de erken evrede teşhis konulursa hayat kurtaran bir hastalıktır. E, böbrek taşı olabilir, ağrısız böbrek taşı olabilir, idrar yolu enfeksiyonu olabilir, idrar yolunda taş olabilir ya da böbrek içerisinde idrar yolunda herhangi bir kanser ya da mesanede herhangi bir yara olabilir, ağrısız olabilir, yine kanama yapabilir. Prostat kanserlerinde olabilir. E, mesane taşında böyle makro, gözle görülen kanamalar olabilir. Bu tür idrarda gözle görülen herhangi bir kanama olduğu zaman mutlaka uzmana muayene olunup gereken tetkikler yapılması lazım. Önemlidir. E, atlatılmaması, ötelenmemesi gereken bir e, e, durumdur. Bu erken e, hastalıkların teşhisini konulması için önemlidir. E, mutlaka idrarda kan görüldüğü zaman e, muayene olmanızı öneririm.